Youban Mop Pro ile evlere gerçek hijyen geliyor. Mikrofiber mop. Cırt cırtlı özelliğiyle kolay takılıp çıkarılabilir. %100 mikrofiber yapısı suyu hızlı emerek kusursuz temizlik sağlar. Temizleme fırçası. İkili temizleme fırçası mopun üzerindeki tüm saç, kıl ve tüylerin temizlenmesini sağlayarak ve az su kullanarak temiz bir mop beziyle temizlik imkanı sunar. Su delikleri. Kapağın üstündeki deliklerden su yukarı çıkarak mopu ıslatır. Su haznesi. Temiz su haznesine deterjan ve su eklenir. Dilerseniz doğrudan, dilerseniz özel tasarım su deliğinden su doldurabilirsiniz. Mandal kilit sistemi. Yıkama ve sıkma işlemi öncesinde kilit kısmı açılır. Yıkama işlemi. Mopu normal bir hızda aşağı yukarı hareket ettirerek yıkama işlemi yapabilirsiniz. Sıkma işlemi. Mopun hareketi hızlandığında mop yükselir ve su ile temasını keser. Mopun üzerinde beliren turuncu işaretler sıkma işleminin gerçekleştiğini gösterir ve istenilen kuruluk derecesine gelene kadar sıkma işlemine devam edilir. Mandal kilidi. Temizliğe başlamadan önce istenilen boyutta sapı ayarlayarak sabitleyebilirsiniz. Temizlik. 360 derece dönen başlığı ile ulaşılması zor alanlarda dahi etkin temizlik sağlayarak zahmetsiz ve rahat temizlik sağlar. Mopun kare formu sayesinde köşelerde bile kusursuz temizlik gerçekleştirilir. Su tasarrufu. Temiz su haznesi kapalı olduğu için kirli ve temiz suyu %100 ayırır. Kirli suyu boşalttıktan sonra haznedeki temiz suyu kullanmaya devam edebilirsiniz. Mopu elde ve çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Kompakt tasarım. Özel tasarımı ile dar alanlarda bile kolayca saklanabilir. Kova sapı için gizli bölme yapılarak yerden yani alandan tasarruf sağlanmıştır. Mop sopasının askı aparatı olması asılarak daha düzenli ve temiz görüntü elde etmenizi sağlar. Genel alan temizliği. Cam, kapı, duvar, dar ve ulaşılması zor ve uzak yerler için silmeye uygundur. Mop bezini değiştirerek dilediğiniz alanda özgürce temizlik yapmayı sizlere mümkün kılar. Youban Mop Pro.